Vibes'tan herkese merhaba. Bugün sizinle müzik dünyasının gözde isimlerinden biri olan İrem Derici'nin sürpriz itiraflarını konuşacağız. Ama önce şöyle bir soru soralım kendimize. İrem Derici İnci Taneleri dizisinde neden konuk oyuncu olmak istiyor? Merak etmeyin, cevap şok edici. Hazırsanız başlayalım. İrem Derici Bayrampaşa Ora Arena'da düzenlenen Martı Festivali'nde sahne aldı. Konser öncesi yapılan soru cevap kısmında İnci Taneleri dizisinin gündeme gelmesinin ardındaki sırları açıkladı. Ünlü popçu geçmişte yaşadığı pavyon dansı e, deneyimine vurgu yaparak bazı açıklamalarda bulundu. İki sene önce Alev Alev şarkısına pavyonda klip çektim diye yerden yere vuruldum. Şimdi herkes pavyoncu oldu. Ankara ve İzmir'e gidince pavyona gidiyorum. Seviyorum pavyon eğlencesini. Yılmaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Hazar Ergüçlü'nün dansı muhteşem. Acayip bir kadın. Dizide konuk oyuncu olarak yer almak istiyorum dedi. Bu sürpriz isteğinin ardından da şöyle devam etti. Konserlerinde açılan İrem bizi pavyona götür pankartları için espri yaparak beş bin kişiyi götüremem. Bütün birikimim gider. Kurtuluş Kuş ve Burak Bulut'la rastgele pavyon hayalim vardı ama kaldı. Millet ev ve yalı hayali kurar, biz pavyon açmak e, dedi. Eğer siz de İrem Derici'nin İnci Taneleri dizisindeki macerasını merak ediyorsanız bu video aslında tam size göreydi. E, MagVibes'la birlikte İrem Derici'nin sıra dışı itiraflarına kulak verdik. Ee, siz İrem Derici'nin bu yorumları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve ülkemizdeki bu İnci Taneleri dizisiyle pavyon sevgimizin depreşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Gerçekten sizler içerisinde de bir anda pavyonu merak ediyorum, pavyona gitmeliyim, ben de Dilber'in elbisesinden giyeceğim diyenler oldu mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, İnci Taneleri dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. E, MagVibes'ta kalın. Beni takip etmeyi ve abone olmayı da kanalıma destek olmayı da unutmazsanız çok sevinirim.